Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle sınav geçti, artık bundan sonra herkes için e, hayırlısı olsun diyelim, geçmiş olsun. Ben de şu anda soruları şöyle bir e, derlenmiş olan sorulara sırasıyla şöyle bakmak istiyorum. E, Marmara Gölü, ben de yanlış yaptım bunu. E, Manisa'da olduğunu bilmiyordum. Aslında e, sanki hatırlıyor gibiydim ama yanlışlıkla ben de Marmara bölgesinde olduğunu düşündüm. E, Türkan soyadını biliyordum Fahrettin Paşa'nın. Onu duymuştum daha önceden. E, başkent ismi değişen ülke Kazakistan'da, onu da doğru yaptım. E, üç Aralık Engelliler Günü doğru. Naim Süleymanoğlu'nun filmini aslında böyle e, bir kısmını izlemiştim ama soyadının, daha doğrusu hani hangi şehirden olduğunu e, Razgrad diye hatırlıyorum yanlışlıkla. O da yanlış oldu. E, bu Yunanistan, Makedonya'nın sorununu Yunanistan'la sorun olduğunu doğru yapmıştım zaten. İspanyol gribi doğru. Bu Selçuklular konusu hakikaten bayağı bir e, divan üyeleri var, isimleri var. Bu karıştırılacak bir konuydu. Hatırlayamadım onu. E, bu Dandanakan ya da Köse Dağı diye ben ikisi arasında gidip geldim ama maalesef orada da yanlış yaptım. E, Kobe Bryant doğruydu, Los Angeles'tı. Ankara Anlaşması, bunu da doğru yaptım, işaretledim ama sonra şüpheye düştüm. Yanlış şıkka gittim maalesef. E, Zitvatoruk doğruydu. doksan üç Harbi doğruydu. Yüz ölçümünü sekiz yüz on dört bin e, oraya yakın olduğunu hatırlıyordum. Yani yedi yüz altmış bin diye ben hatırlıyordum. E, daha sonra Çorum Alacahöyük de iki tane zaten şıkkı değiştirdiğim sorulardan biri de buydu. Bunu da önce doğru işaretledim. Sonra Sultan Sazlığı yaptım maalesef. Değiştirdim. Aslında ilk yapılan şey değiştirilmemesi gerekiyormuş demek ki. Ee, sürekli söylediğimiz halde biz bile şüpheye düştüğümüz için değiştirebiliyoruz. Tarım sektörü e, çalışan sayısının işte en fazla olduğu sektör hizmet sektörüydü. Onu yaptım. Sinop İnceburun, Sofya, Generation beş G, onu da doğru tahmin ettim. Yüzüklerin Efendisi, Milli Saraylar. Bu e, en yüksek devlet memuru, Cumhurbaşkanlığı'nın e, en yüksek dereceli memurluğu Metin Kıratlı'yı ben yanlış yaptım maalesef. Wuhan e, hangi eyalete bağlı olduğunu, onu da hatalı yaptım. E, yani böyle bir çağrışım yaptı ama demek ki yanlış çağrışım yaptı.
Ee, Doğu Roma'nın yıkılışı zaten Fatih Sultan Mehmet'ti. Postmodern yazar ben Adalet Ağaoğlu yaptım ama orada sanki iki tane eser var mıydı? O eserler belki işaret ediyordu. Ee, Oğuz Atay, Tutunamayanlar, yani oradan hatırlıyorum. Pasaport, mavi pasaport doğru. Ee, Çin doğru, en az Nobel alan. Ee, Birinci Ahmet Ekber Erşat sistemi doğru. Ondan sonra bu metabilişseli de e, tam bilmiyorum yani belki orada da yanlış yapmış olabilirim. Irk ayrımının kademe ilerlemesinin durdurulması e, doğru yapmıştım zaten. E, Sebahattin Ali sorusunu doğru yaptık. Kürk Mantolu Madonna, o hikayeyi biraz e, okumuştum. Abdülhak Şinasi Hisar'ı hatırlamıyorum. E, bu tahvil borsasını maalesef yanlış yaptım onu da. Göktürk Kutluk Devleti doğru yaptım. Aile şerefi doğru. I M F'nin merkezi Washington doğru. Yoksul e, olanların işte bir ay süreyle uzatıldığını biliyordum. O mevzuat soruları, genel kültür, daha doğrusu mevzuat ve tarih ve edebiyat soruları normaldi aslında. Zorlayan sorular özellikle güncel sorularda çok e, zorlayıcı sorular vardı. Yani biliyor olmanız gerekiyor ki doğru yapabilirsiniz. E, bu komisyon Dışişleri Başkanlığı'nda yapılıyor, onu yapmıştım zaten. Franz Kafka'yı biliyordum. E, T S I'yi doğru yaptım. Bu Alacahöyük işaretleyip silmiştim, değiştirdim. Az önce sanki o soru geçti. Ee, Çocuk Hakları Sözleşmesi bin dokuz yüz seksen dokuz. Ee, daha sonra noktalama işaretini ben noktalı virgül diye yaptım. Ee, Türk lirasının sembolü T R'ye doğru. Ee, Adalet Divanı, bunu yaptım. Himaye et, Etfal, bunu zaten aslında e, videolarda da var, bu yapmıştık. Oradan aslında çıkan sorulardan biri bu. Dilekçe hakkı yine çıkan sorulardan biri yine buydu. Bunu da yaptım. Ee, Kuğu Gölü sorusunu maalesef yanlış. Sempozyum doğru. Kavram haritalarını doğru yaptım. İstasyon, uzaktan eğitim. Ee, sınav ağırlığı yüzde elli diye hatırlıyorum. Ee, ama sicil notlarının ağırlığını soruyorsa o yanlış. Yani ben sınav ağırlığı diye hatırlıyorum soruyu. Nizamülmülk Siyasetname doğruydu.
Ee, bu team sınavlarının onu maalesef yanlış yaptım. Berlin'deki e, soruyu, Berlin'den geçen nehir, onu da yanlış hatırlıyordum. Zitvatoruk doğru. Sınav sonucu iki yıl, şey üç yıl geçerliydi. Onu da beş yıl olduğu için yanlış şık oydu. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı doğru yaptım. Milliyetçilik sorusu doğru. Ee, sonra bu berber görsel bedensel yaptım bunu ben. Bilmiyorum cevap hangisi. Bazıları başka bir cevap söylüyor. Felahı Vatan grubunu maalesef yanlış. Düzenli Ordu Metehan doğru. İçişleri Ulaştırma ve Dışişleri ortak e, değerlendiriyor, ortak görüşü. E, zaman Türkçe sorusu yanlış hatırlamıyorsam o da doğru. Bu ses olayları ile ilgili e, tam ben de emin değilim. Sayı sıfatını yaptım. Yazım yanlışı alçak gönüllü yaptım. Evet, eğer başka bir şey çık çıkmazsa. Van Gogh sorusunda çok tereddüt ettim aslında. Ama e, maalesef onu da hatalı yaptım. E, Salvador Dali'nin eriyen saatlerini hatırlıyordum aslında ama sonradan dedim herhalde bu hatalı olabilir. Tekrar maalesef hatalı şıkkı seçtim. Yaşama aykırılık, evet onu yaptım. E, bu yapılandırmacı eğitim önceki öğrenmelerden bağımsız demiş. Onu tam hatırlamıyorum. Sunuş yoluyla yaptım. Programlı öğretim yaparak yaşayarak öğrenme. Bunu da hatırlamıyorum. Duyuşsal giriş son kelimesi inanma emin değilim demiş. Bunu da hatırlamıyorum. Eleştiriyi yaptım. Özel öğretim kurumlarını yaptım. Tevhid tedrisat eğitimle ilgiliydi. Evet. Ee, okuyucu beklentisini karşılamayan yazar, onu hatırlamıyorum. Karşılaştırma evet. Su götürmez doğruydu. Ee, Anadolu temalı olan şık evet onu da doğru. Hayıflanmak sorusunu da yaptım. Birleşik cümle demiştim ben de. A şıkkı diye yaptım hatırlıyorum. Ee, çocukların ticari faaliyetleri evet bunu da yaptım. Ee, estetik zevk bunu hatırlamıyorum. Üç boşluklu soruda e, doğru yaptığımı düşünüyorum. E, ağaçlı soru var. Beyin fırtınasını yapmıştım. Öğelerini ayırmayı bakalım onu da tam bilmiyorum. Bu deneme ile ilgili de sanki ben deneme yapmadım. Orada da belki hata olabilir. bin yedi yüz otuz dokuz temel kanun hangisi yanlıştır demişti. Onu doğru yaptım. Artık bundan sonra herkesin için hayırlısı olur diyorum. İyi akşamlar diliyorum.